Fethiye ile ilgili araştırmalarına 90'lı yıllarda başlayan İlhan Kurt, şimdiye dek hep Fethiye'yi anlatan ve tarihine ışık tutan 6 kitap çıkarmış, şimdilerde ise 7. kitabının hazırlıklarını sürdürüyor. Araştırmacı yazar İlhan Kurt'un Fethiye Türküleri, Beşkazalı Sırrı Efe, Beşkazalı Çakıroğulları, Beşkaza Yaylaları, Makri'den Meğri'ye, Meğri'den Fethiye'ye Anılar 1 ve son olarak da bir sene önce basılan Beşkaza Tahtacıları adlı kitapları okurlarıyla buluşmuştu. Yıllardır Fethiye ve Fethiye'ye damgasını vuran önemli kişilerle ilgili bilgileri gezip araştırarak toplayan yazar İlhan Kurt, daha önce ilkini yayımladığı Makri'den Meğri'ye, Meğri'den Fethiye'ye Anılar isimli kitabına bir yenisini daha eklemeye hazırlanıyor. Son kitabının isminin yine aynı olacağını dile getiren Kurt, Sed Medya'ya özel verdiği açıklamada kendisinden bahsederek kitaplarını anlattı.
Ben Fethiye'de doğdum, büyüdüm. Önce plakçılık yaptım. Plakçılıktan hayvancılığa geçtim. Hayvancılıktan otelciliğe geçtim. 1900 plakçılıkta bu işlere biraz ilgi duymaya başlamıştım. Esas otelciliğe başladığım zaman 1993'lü yıllarda, 90'lı yıllarda bu arşiv çalışmalarına başladım. 93'lü yıllarda. Fethiye Türküleri çalışmasını o zaman başladık. Fethiye Türküleri çalışmasına başladım. Fethiye Türküleri kitabını ancak 2012 yılında çıkarabildik. Zaten o dönemde de ben başka şeyler de toparlamaya, bilgi toplamaya başlamıştım. Ondan sonra Fethiye Güzel Sanatlar Kültür Derneği'nde koro çalışmalarına başladık. Orada bazı yanlışlıkları görmeye başladım. Bu yörenin kültürüyle ilgili, bu yörenin sanatıyla ilgili insanların boş olduğunu, bir şey bilmediklerini daha iyi gördüm orada. Örneğin Sırrı Efe hakkında o kadar derme çatma yanlış bilgilere sahip insanlar beni bu sefer Sırrı Efe kitabını yazmaya zorladı. Sırrı Efe'yi yazarken ya bu sefer niye Çakıroğulları'nı yazmıyorsun dediler. Hakkında kim ne demiş, hangi türküler yazılmış, hangi şiirler yazılmış, hangi beyitler yazılmış arkasında, bunları da araştırarak güzel bir kitap, anı kitabı oldu. Genelde insanlar dünyaya kendi bakış açılarına göre yorumluyorlar. Eğer adam muhafazakarken başka türlü söylüyor. Aydın demokrat bir insansa başka türlü yorumluyor. Sırrı Efe'leri ben hep her şeyden arınıp objektif, kim ne demiş, hayatta kalan yakınları, akrabaları, O bölgede yaşamış, gezdiği yerleri bizzat gezerek, ezbere değil yani. Nerede adı geçmişse hepsini gezerek güzel bir kitap oldu. İşte sonra da Çakıroğulları başladı. 2000 yılından itibaren ben Girde Yaylası'nda yaşıyorum. Peki zaten geldiniz siz de.
Evet.
Orada bunlara daha çok zamanım oldu. Bu konuyu araştırmaya. Zaten birikimlerim hazırdı benim. Bu konuları orada kitaplaştırmaya başladık. Artık toplamaya başladım. Bu sefer onlardan sonra Beşkaza Yaylalarını yazdık orada. Beşkaza Yaylalarını yazmaya başladık. Beşkaza Yaylalarından sonra sırayla işte Makri'den Meğri'ye, Meğri'den Fethiye'ye anılar. Şimdi ondan sonra da Beşkaza Tahtacıları. Kim neden Beşkaza Tahtacıları demiş. Şimdi bu Makri'den Meğri'ye kitabını yazarken eksik kalan yönler var. Koskoca Fethiye yazmak öyle bir iki kitaba sığdırmak mümkün değil. Haliyle Işık Hanım olsun, Ünal Hocam olsun, sağ olsunlar yani bunları daha önce yazmışlar, bir şeyler yazıyorlar. Ben de eksik gördüğüm, eksik bulduğum bazı konulara şey yaparak ikinci bu kitabın zaten bir diye yazmıştım üzerine bilerek yani.
Devamı gelecek anlamında.
Devamı çünkü eksikti.
Evet.
Şimdi de bu eksik kalan bölümünü tamamlıyorum bunu. Çok güzel bir eser olacak.
Neler var içinde? Kısaca bahsedelim o zaman.
İçinde şöyle o zaman şuraya geçelim. İçerisinde kim var? Eczacı Bekir Efendi var. Yusuf Reis var. Aysel Şekerci var. Aysel abla. Azize var. Fethiye festivalleri ve turizmle alakalı bir şey var. Fethiye'de İşçi Partisi var. Fıttık Durgadın var. Giritli Hüseyin Kaptan'ın anıları var.
Bir de
Mahallelerimiz var. Mahallelerimiz hakkında da az evvel size de anlatmaya çalıştım. Karagözler diyor. Kim neden Karagözler demişti kardeşim?
bu isim nereden gelmiş?
Nereden geliyor?
Tarihçesi.
Nereden geliyor? Kime de bu da konuda mahallelerimizi de Karakede'ye kadar Çatalarık, Taşaka, Tuzla, Akarca, Günlükbaşı buraları böyle içine alarak bir Fethiye'mize bir kaynak kitap olması için elimden geleni yapacağım.